Elips T V'de Esra Işık Tekiner'le Kozadan Kelebeğe programına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda Doçent Doktor Selçuk Sarıkaya var. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz hocam?
Çok teşekkürler. Ee, Ben Doçent Doktor Selçuk Sarıkaya. Uzun yıllardır Ankara'da görev yapıyorum. Ee, üroloji uzmanıyım. Yalnız ürolojinin alt branşı olan androloji ve cinsel sağlıkla ilgileniyorum temel olarak. Tabii androloji dediğimiz zaman çok geniş bir kavram. Aslında cinsel sağlık sorunları ve infertilite dediğimiz halk arasında kısırlık olarak bilinen ve yaygın olan hastalıklarla uğraşıyoruz. Ee, bu alanda tabii özellikle son dönemde artan başvurular söz konusu ve hastalarımıza bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, konumuz biraz e, kısık sesle konuşulan, e, biraz böyle e, ifade edilirken utana sıkıla e, dile getirilen konular.
Evet, tabu olan. Evet.
E, o yüzden vereceğiniz bütün bilgiler bizim için çok değerli. Sağ olun tekrar geldiğiniz için.
Çok teşekkürler.
E, peki ilk sorumu yönlendireyim hocam. E, cinsel sağlık dediniz. Cinsel sağlık denildiğinde ne anlamalıyız?
Şimdi cinsel sağlık çok geniş bir kavram ve e, multidisipliner bir alan. E, bu alana neler giriyor? Onlardan bahsedelim öncelikle. Bu alana birçok disiplin giriliyor tıp alanında. Yani ürolojiden tutun, işte kadın hastalıkları ve doğum, jinekoloji, bunun yanında endokrinoloji, psikiyatri gibi pek çok tıp alanı bu kavram içerisine giriyor. Bu alanla ilgileniyor. Cinsel sağlık Dünya Sağlık Örgütü tarafından şu şekilde tanımlanıyor. Hastanın herhangi bir cinsel sağlık problemi olmayacak ve bunun yanında fiziksel, sosyal ve e, yine ruhsal açıdan tam bir iyilik hali söz konusu olacak.
Hı hı.
Tabii bununla beraber partneriyle arasında kuvvetli ve sağlıklı bir iletişim de olacak.
Hı hı.
Cinsel sağlık dediğimiz zaman dediğim gibi çok geniş bir kavrama hitap ediyoruz.
Evet. Peki e, erkeklerde cinsel işlev bozukluğu ortaya çıktığı zaman kendini nasıl bir süreç bekliyor?
Şimdi erkeklerde cinsel sağlık problemleri her yaşta ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ee, genç yaşlarda da görebiliyoruz. Özellikle e, yaş alınca da daha fazla artan oranlarda özellikle karşılaşabiliyoruz. Erkekler e, bu konularla karşılaştığı zaman tabii toplumumuzda ve dünyada şöyle bir problem var. E, profesyonel destek alma, e, bu konuda bir profesyonelin yardımına başvurma oranları oldukça düşük. Dolayısıyla biz bunun e, sıkıntısını yaşıyoruz ama son dönemde artık yavaş yavaş bu sorunu aşmaya başladık. İnsanlar bunu dile getirmeye başladılar. Dolayısıyla erkeklerdeki bu problemi e, bu şekilde aşmaya çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi erkekler Bu tür cinsel sağlık problemleriyle karşılaştıkları zaman ilk önce bir işte utana sıkıla hani başvurma konusunda tereddüt yaşayarak olaya yaklaşıyorlar.
Evet, bunu kendilerine kondurma, bunu kabul etme, sindirme süreci biraz uzun sürüyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Yani bu zaman alıyor. Aslında bu bir bakımdan çok olumsuz bir yansıması oluyor. Neden? Hastalar bu süreci geciktirdikçe, yani bu konuda profesyonel yardım almayı geciktirdikçe bu sorun gitgide daha da derinleşebiliyor. Dolayısıyla bu problemlere artık hem başvuru ve müracaat oranları hem de bizim bu konudaki tıbbi e, profesyonel yardım verme oranlarımız giderek artıyor.
Hı hı. Yani ilk etapta e, bunu kabul etme, kabullenme, sindirme, sonrasında bir çözüm e, arayışı süreci diyebiliriz.
Arayışı.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Hastalar bunu ilk başta e, kabullenme, sindirmeyle beraber ilk önce yakın çevresinde güven duyduğu kişilerle paylaşıyorlar.
Hı hı.
E, daha sonra hani kulaktan dolma, dolma bilgiler veya işte internet araştırmaları bizim <laughs> çok sık karşılaştığımız durumlar maalesef. İnternetten işte doğru bilgiler de var, yanlış bilgiler de var. Bunlarla kendine göre bir e, harmanlama yapmaya çalışıyorlar. Fakat sonrasında en nihayetinde bu konuyla ilgili bir profesyonel destek alma fikri hasıl oluyor.
Hı hı. Hı hı. Peki neler mesela tavsiye ediliyor böyle arkadaşlar arasında e, genelde hani kulağınıza e, gelen ilginç neler var?
Evet.
Ne öneriliyor mesela enteresan?
Şimdi şöyle, gerek eczanelerde olsun, gerek aktarlarda olsun bu konuda satılan hem bitkisel tedaviler hem farmakolojik tedaviler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlara kendileri kendileri veya işte arkadaşlarından aldıkları tavsiyeyle, yakın çevrelerinden aldıkları tavsiyeyle bu konuda tedavilerle ilgili bir takım girişimleri oluyor. İşte kulaktan dolma bilgilerle profesyonellikten uzak bir takım yardım alabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreci biraz karıştırabiliyor.
Evet.
Ama e, bu bir takım e, tedavi gereksinimleri ve arayışları oluyor süreç içerisinde.
Hı hı. Yani e, bu tarz e, deneyimler <clears throat> herhangi bir işlev bozukluğu yaşandığında verilen tavsiyelerin öznel olduğunu, tamamen bireysel deneyimlerden çıkmış, bilimsel olmayan e, öneriler olduğunu muhakkak göz önünde bulundurmak gerekiyor bu halde.
Mutlaka. Şimdi tıpta zaten genel geçer bir kural vardır. Hastalık yoktur, hasta vardır. Dolayısıyla biz her hastayı bireysel olarak kendi bazında değerlendiririz. Hastaların bu şekilde kişiselleştirilmiş değerlendirmeleri oldukça önem taşımakta. Dolayısıyla her hasta ayrı bir kimlikle bize başvuruyor, ayrı bir problemlerini ifade ediyor ve bu problemlerin çok ayrıntısıyla incelenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani her hasta aynı tedaviyle sonuçlanmıyor veya her hasta her tedaviden eşit şekilde fayda görmüyor. Dolayısıyla hastaları kişi bazında değerlendirmek, kişi bazında tanısal testlere tabi tutmak ve bu sürecin sonunda da kişi, kişiye özel bir tedavi planı oluşturmak gerekiyor.
Evet. Peki erkeklerde en yaygın görülen cinsel işlev bozuklukları nelerdir?
Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün sınıflandırmasında da bahsediyor. Erkeklerde en sık karşılaştığımız cinsel sağlık sorunları genellikle sertleşme problemleri ve erken boşalma sorunları. Bunun haricinde özellikle son dönemde Covid enfeksiyonları sonrasında karşılaştığımız cinsel isteksizlik, istek bozuklukları, uyarılma bozuklukları gibi hadiselerle de karşılaşıyoruz. Ama sıklıkla bize her yaştan başvuran hastalarımızda genellikle gördüğümüz sertleşme sorunları ve özellikle genç yaşlarda veya bu ejakülasyon kontrolünü sağlamamış genç bireylerde karşılaştığımız boşalma problemleri. Bunun da en sık gördüğümüz erken boşalma sorunu.
Hı hı. Peki e, ereksiyon problemi ve e, erken boşalma problemi nasıl ortaya çıkıyor?
Şimdi şöyle, ereksiyon problemini şu şekilde tanımlayabiliriz sertleşme sorununu. Sertleşme sorunu e, cinsel birleşmeye müsaade edecek kadar ereksiyon sertliğin sağlanamaması durumu veya sürdürülememesi olarak ifade ediliyor.
Hı hı.
Tabii bu hemen bir sefer oldu, biz buna sertleşme sorunu e, tanısını koyalım mı? Hayır. Bu bir süreç dahilinde süre gelmesi gerekiyor. Yani süre gelen, devam eden bir problem olması gerekiyor bizim bu tanıyı koymamız için.
Hı hı. Yani bir defa mahsus olduğu zaman paniğe kapılmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Yani bu süreci izlemekte fayda var. Dolayısıyla bu süreç aynı şekilde devam ediyor mu veya şiddetleniyor mu? Bu probleme odaklanmak gerekiyor. Sertleşme sorunu çok sık karşılaştığımız bir problem. Dediğim gibi yirmi yaşında bu konuda başvuran hastamız da var. altmış beş yetmiş yaşında, hatta doksan yaşında başvuran hastalarımız da var. Burada hastalıkların başvurdukları yaşa göre etiyolojik nedenler değişmekte.
Hı hı.
Yani bu soruna sebep olan nedenler değişmekte. Özellikle sertleşme sorunuyla başvuran hastalarda ayrıntılı bir anamnez dediğimiz hikayeye başvuruyoruz. Bu hastalarda yine ayrıntılı bir fizik muayene durumu söz konusu. Yapılan laboratuvar incelemeler ve uluslararası verifiye edilmiş formlarla hastalığın ciddiyeti hakkında fikir sahibi oluyoruz.
Hı hı.
Bizim genellikle karşılaştığımız genç hastalarda e, psikojenik nedenler dediğimiz psikolojik bir takım sıkıntılara bağlı olarak oluşmuş sertleşme sorunları. Yine e, yaş almış grupta karşılaştığımız problemlerde genel olarak organik problemler dediğimiz, yani herhangi bir hastalığa bağlı olarak gelişmiş sertleşme sorunları veya işte vücudun organik bir takım işlevsel problemlerine sekonder olarak gelişmiş sertleşme sorunları olarak görüyoruz. Erken boşalma ise özellikle e, dört kategoride inceleniyor. Yaşam boyu prematür ejakülasyon dediğimiz ilk cinsel deneyimden bu yana karşılaşılan erken boşalma sorunu. Genellikle bu, bu hastalar erken yaşlarda müracaat ediyorlar. Yani bu hastalar genellikle cinsel olgunluğa ulaşmamış veya işte bu boşalma kontrolünü sağlayamayan hastalar oluyor. Ee, yine sonradan kazanılmış e, erken boşalma tipinde ise hastalar herhangi bir psikojenik problem neticesinde e, bu hastalığa sahip oluyorlar. Bunun yanında yine doğal değişken veya işte diğer varyant e, alt tipleri de mevcut.
Hı hı.
Peki bunların tedavi süreci nasıldır hocam? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle, hastalar dediğim gibi son dönemde özellikle artan oranlarla bize başvuru sağlıyorlar.
Hı hı.
Hasta başvurduğu zaman özellikle hastanın ayrıntılı hikayesine girmek gerekiyor. Yani bu hastalık başından beri var mıydı? Altta yatan psikolojik nedenler var mı? Veya eşlik eden hastalıklar var mı? Özellikle biraz önce de bahsettiğim gibi COVID enfeksiyonu geçirmiş mi?
Hı hı.
Bu e, tıbbi öykülere ayrıntılı olarak girmek gerekiyor.
Hı hı. Covid enfeksiyonunun ne gibi bir etkisi oldu hocam bu?
Covid enfeksiyonlarının özellikle vasküler kaynaklı erektil disfonksiyon sağladığını düşünüyoruz. Tabii bu konuda hani şu an çok objektif veriler yok. Hala çalışmalar devam ediyor. Fakat bu mikrovasküler hasarlara sekonder olarak sertleşme problemleri organik olarak gelişebiliyor.
Hı hı.
Genç yaşlarda da gördüğümüz vakalarımız var. Özellikle son dönemde artan oranlarda biz bununla karşılaşıyoruz. Ee, dediğim gibi bu hastalara başvurduğu zaman bu hikayeye ayrıntılı olarak giriyoruz biz. Hastaları ayrıntılı olarak sorguluyoruz ve bu sorgulama sırasında uluslararası verifiye edilmiş sorgu formlarını kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesini örnek verecek olursak Uluslararası Erektil Fonksiyon İndeksi bizim baz aldığımız formlardan bir tanesi. Buradaki beş veya on beş soruluk soruları hastalara yönelterek hastalığın ciddiyeti hakkında fikir sahibi olmaya çalışıyoruz. Sonrasında hikaye kısmını atlattığımız zaman fizik muayene kısmı geliyor. Hastalarda fiziksel bir kusur var mı? Geçirilmiş bir operasyon var mı? Dış cinsel organları veya görünüşlerinde herhangi bir problem var mı yok mu? Bunları ayrıntılı olarak incelemek gerekiyor. Fizik muayenenin sonrasında da yine laboratuvar incelemelerle hastaların temel biyokimyasal durumlarında herhangi bir anormallik var mı yok mu? Biz bunu gözlemlemeye amaçlıyoruz.
Hı hı. Ee, peki bir işlev bozukluğu ortaya çıktığı zaman uzmana ne zaman gitmek gerekiyor? Ne kadar beklemek, ne kadar gözlemlemek lazım?
Şimdi şöyle, aslında dediğim gibi hemen e, ortaya çıktığında biz bu tanıyı koymuyoruz dediğim gibi. Bir iki üç aylık gözlem hasta tarafından yapılacak self gözlem, yani kendi kendine yapılan gözlem oldukça önem taşımakta.
Hı hı.
Bu süre zarfı içerisinde bu problem devam ediyor mu? Her ilişki sırasında gerçekleşiyor mu? Veya e, öncesinde veya yakın zamanda yaşanılmış bir psikolojik problem var mı? Bu problem düzeldiği zaman da devam ediyor mu bu problem? Cinsel sağlık problemi. Buna özellikle dikkat etmek, önem göstermek, önem vermek gerekiyor. Bu süre zarfı geçtikten sonra hala bu problem devam ediyorsa profesyonel yardım almaktan kaçınmamak gerekiyor. Çünkü cinsel sağlık sorunları aynı zamanda sosyolojik problemler. Yani halkta özellikle aile yapısını göz önünde bulundurduğumuzda cinsel sağlık problemleri e, sosyolojik birçok probleme yol açmakta. Ailelerin dağılmasından tutun, çiftlerin ayrılmasından tutun birçok sosyal problemi de beraberinde getirmekte.
Hı hı. Peki oran verebilir misiniz? Ee, yani cinsel işlev bozukluklarında size başvuran kişilerde fiziksel, psikolojik etkenli olması nasıl bir oran var? Ağırlıklı olarak psikolojik mi yoksa fiziksel etkenler mi?
Şöyle, özellikle sertleşme sorununu baz alacak olursak genç hastalarda yaklaşık yüzde altmış yetmiş oranlarında veya daha yüksek oranlarda yüzde seksen oranlarında psikolojik sebepleri ön planda görüyoruz biz.
Hı hı.
Yani geçirilmiş bir hastalık veya işte organik bir problem yoksa genellikle psikolojik problemler bu sertleşme sorununa neden oluyor.
Hı hı.
Fakat yaş aldıkça ortaya çıkan bir takım problemler oluyor. İşte diyabet gibi veya hipertansiyon gibi, kalp hastalıkları gibi. Bu hastalıklar ek olarak sertleşme sorununu ön plana çıkartabiliyorlar.
Hı hı. Peki hangi psikolojik durumlar kişide cinsel işlev bozukluğu yaratabiliyor ağırlıklı olarak?
Şimdi bizim en sık karşılaştığımız durum ilk ve kötü cinsel deneyim.
Hı.
Yani ilk cinsel deneyim sırasında yaşanılan problemler hastalarda performans anksiyetesi dediğimiz kaygı sorunlarına, bir sonraki ilişkide de bunu yaşarım korkularına sebebiyet vermekte. Dolayısıyla bu tip e, kötü cinsel deneyimle karşılaşan özellikle genç hasta grubunda biz bu problemleri sonraki ilişkilerde de görebiliyoruz. Dolayısıyla burada altta yatan aslında organik bir problem yok. Bu tamamen psikolojik kaynaklı ve terapiye ihtiyaç duyulan kesim bu kesim.
Hı hı.
Ama e, ilerleyen yaşlarda dediğim gibi organik patolojiler ön plana çıktığı zaman bu organik problemlerin çözülmesi ve en azından kontrol altında olması gerekiyor. Ama genç hastalarda dediğim gibi en sık karşılaştığımız durum bu.
Hı.
Ve e, bu kötü cinsel deneyim sonraki e, cinsel hayatı boyunca da aslında devam edebiliyor.
Evet. Peki, e, erkeklerin hani bu konuda biraz e, ataerkil toplum yapısı, biraz erkeklerin cinsel performansının e, abartılması, e, bu maalesef bir gerçek. E, erkeklerin başvuru oranı nedir? Yeterli miktarda mı gerçekten? Sizin e, bu konudaki gözlemleriniz nedir?
Şimdi e, aslında çok yanlış bir tabir var halk arasında. İktidarsızlık. İktidar, yani bizim gibi ataerkil toplumlarda iktidar çok önemli bir şeydir. Yani iktidarda olmak, kuvvetin kendisinde olması. Aslında bu çok yanlış bir düşünce. E, bu olayı iktidarsızlık olarak tanımlamamak gerekiyor. Bu herkesin başına gelebilecek veya dönem dönem varyasyon olarak yaşayabileceğimiz hadiseler. Dolayısıyla buna profesyonel yaklaşmak, hasta açısından da soğukkanlı yaklaşmak gerekiyor. Dolayısıyla bu soğukkanlılığı sağlayabiliyor muyuz? Hayır. E, bu hastalar bu soğukkanlılığı sağlayamadıkları için de e, ve bu sorunu paylaşmaktan çekindikleri için de yaklaşık yüzde altmış yetmiş oranında hasta profesyonel yardım almaktan uzak kalıyor.
Çok büyük bir oran bu.
Kesinlikle çok büyük bir oran. Dediğim gibi son dönemde biz bunu gerek sosyal medya vasıtasıyla gerek medyada yapılan çeşitli haberler vasıtasıyla yavaş yavaş yenmeye başlıyoruz. Aslında bu problem de işte bir grip gibi, bir soğuk algınlığı gibi veya işte diğer organik çeşitli hastalıklar gibi oldukça olağan bir durum.
Ve buna profesyonel yaklaşım gerekiyor. Hastaların bu konuda e, başvurudan çekinmemesi gerekiyor. Çekindikleri zaman dediğim gibi bu problem derinleşebiliyor ve çözümü olan problemler çözümsüz hale gelebiliyor. Veya işte daha zor çözümlenebilir hale gelebiliyor.
Evet, tabii burada tabii ki eş desteği, eşin, partnerin bunu nasıl tolere ettiği de çok çok önemli. Bu da devreye girmiş oluyor. E, cinsel işlev bozukluğu yaşayan bir kişi e, kendini nasıl hisseder ve evliliği bundan nasıl etkileniyor?
Şimdi şöyle, dediğiniz gibi partnerin buna yaklaşımı oldukça önemli. Yani partnerin burada anlayışlı olması, hani biraz daha böyle tel, e, telkinlerle e, partnerindeki bu anksiyeteyi, kaygıyı e, çözümleyebilir olması oldukça önemli. Yani buna yaklaşım e, aslında pek çok pek çok zaman evlilikleri de kurtarabiliyor. Ama dediğim gibi her zaman bunu görü- görüyor muyuz? Maalesef göremiyoruz. Bu konuda hani karşıdaki partner biraz anlayışsız olduğu zaman veya işte e, süreci yön verme anlamında yetersiz kaldığı zaman süreç çözümsüz bir hale gelebiliyor. Yani bir kör düğüm haline gelebiliyor. Biz bu konular neticesinde pek çok evliliğin de yıkıldığını, dağıldığını görebiliyoruz. Veya işte ilişkilerin sonlandığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu konuda partnere de aynı zamanda çok büyük bir hem rol düşüyor hem de sorumluluk düşüyor. Dediğim gibi bu hastalık veya işte erken boşalma sorunu, sadece sertleşme sorunu olarak demeyelim, bu sık görülen bir hadise. Yani dolayısıyla buna e, çok profesyonel yaklaşmak, çok soğukkanlı yaklaşmak ve bunun herkesin başına gelebileceğini bilerek yaklaşmak gerekiyor. Bu şekilde yaklaşım e, büyük oranda problemi çözüyor. E, çiftler e, özellikle psikolojik kaynaklı problemlerde bu şekilde sağlıklı bir iletişimle aslında sorunu kendi aralarında bile çözebiliyorlar.
Hı hı.
Ama biz her durumda, her halükarda süregelen cinsel sağlık sorunlarında profesyonel yardım almayı kesinlikle öneriyoruz.
Hı hı. Peki e, ilişki dinamiği ya da evlilik dinamiği bir cinsel işlev bozukluğunu ortaya çıkarabiliyor mu?
Kesinlikle, yani şimdi şöyle, evlilikler ve ilişkiler sırasında e, çiftlerin birbirini çok net anlayabilmesi gerekiyor. Yani ne istediklerini çok net bir şekilde birbirlerine anlatabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla cinsellik dediğimiz zaman aslında sağlıklı bir cinsellik her iki çiftin de istediği oranda, istediği ölçüde ve istediği frekansta olması gerekiyor. Bunlara uyulmadığı zaman veya işte çiftlerin birbirine yeterli saygıyı göstermediği zaman, anlayışsız davrandığı zaman sağlıklı bir cinsellik de oluşmuyor. Dolayısıyla dediğim gibi fiziksel, ruhsal ve sosyal açıdan tam bir iyilik hali ve üstüne sağlıklı bir iletişim ön planda ve oldukça önemli bu konuda.
Evet. Ee, Bir araştırmada dominant yapılı kadınların e, erkek eşlerine karşı e, dominant bir tavır sergilediklerini, erkeklerde cinsel işlev bozukluklarını da artarak e, ilerlediği e, gözlemlenmiş. Doğru mu hocam bu?
Kesinlikle şöyle, eğer ortada bir problem varsa, küçük de olsa bu problem, bu problemi kafaya taktığınız zaman veya bu probleme odaklandığınız zaman bu problem büyüyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, hani bunu hem profesyonel yardım alarak çözmek var, hem de sağlıklı bir iletişimle bu konuya yaklaşmak var.
Hı hı.
Hem de bu konudan uzakta tamamen bu konuyu kendi içinde büyüterek yol almak var. Bu konuda çok ciddi problemler yaşıyoruz biz. Hasta şimdi, bazı hastalar profesyonel yardım almıyorlar ve bunları kendi içerilerinde büyüterek çok büyük bir problem haline geliyorlar. Yani bu bir kartopu gibi. Aslında büyüye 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 bir çığ haline gelebiliyor. Dolayısıyla biz bunu küçük bir kartopuyken yakalamamız oldukça önemli.
Evet. Peki e, cinsel sağlıkla az önce de değindiniz, işte yakın arkadaşlardan alınan, çevreden alınan tavsiyeler vesaire. Peki e, doğru bilinen yanlışlar nelerdir cinsel sağlıkla, cinsel işlevle ilgili?
Şimdi her ilaç her hastada eşit şekilde fayda etmez. Dolayısıyla bazı ilaçların kullanılmaması gereken durumlar var. Bazı tedavilerin tercih edilmemesi gereken durumlar var. Şimdi bir tedaviyi tercih edilmemesi gereken bir durumda aldığınız zaman, bu farmakolojik bir ilaç da olabilir veya bir yöntem de olabilir.
Hı hı.
Faydasının aksine zararı olabiliyor. Yani özellikle bu e, bazen ben karşılaşıyorum işte benzinliklerde satılan ilaçlar, işte veya işte aktarlarda oluşturulan çeşitli macunlar, ilaçlar gibi. Bu ilaçların muhteviyatı oldukça önemli. Bazılarında farmakolojik yeterli dozun çok çok üzerinde dozlar olabiliyor. Veya bizim istemeyeceğimiz içerikler bu ilaçların içerisinde olabiliyor. Veya tedavi olarak, yöntem olarak bizim hiç önermeyeceğimiz çok değişik, farklı spektrumda tedavi yaklaşımları kullanılabiliyor. Biz bunlardan fayda değil zarar görüyoruz. Dolayısıyla kulaktan dolma bilgileri herkes başvuruyor. İşte herkes yakın gördüğü veya güvendiği kişilerle bu sorunu paylaşarak bu konuda tedavi almaya veya işte hani merakla bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Bu insanın doğasında var ama bunu dizginlemek önemli. Yani e, belli bir ölçüde tutmak lazım. İşte benim arkadaşım falanca ilacı kullanıyordu, falanca spreyi kullanıyordu, ben de kullandım. E, ve fakat bunlar e, zaman içerisinde faydadan çok zarar getirebiliyor. Dediğim gibi sorun derinleşebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, tamam araştıralım, araştırmak güzel bir şey. E, hastalığın muhteviyatı, işte patofizyolojik mekanizması. Bazı hastalar gerçekten çok e, bu konuda duyarlı oluyorlar, araştırıyorlar. E, bize ve bize bilerek geliyorlar. Biz bunu çok e, olumlu karşılıyoruz.
Ama e, her bilgi doğru bilgi değil. Bunu bilmek lazım.
Hı hı. Peki bu bilgiyi ayrıştırırken neye dikkat etmek gerekiyor? <clears throat> Herhangi bir işlev bozukluğu için araştırma yaparken internete, Google'a girdik, bir şeyler yazıyoruz. Kimlerin bu noktadaki ifadelerini baz almak lazım ya da nelere dikkat etmememiz gerekiyor?
Şimdi profesyonel sağlık platformları var. Yani bu konuda hani mesela özellikle Avrupa Üroloji Derneği'nin, bizim benim de görev aldığım, zamanında başkanlığını da yaptığım Avrupa Üroloji Derneği'nin hasta bilgilendirme e, kitapçıkları var.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda materyaller, hazırlanmış materyaller, hatta videolar var. Bu konuda büyük e, profesyonel sağlık sitelerinin yayınlamış olduğu materyallerden yararlanmak fayda getirebiliyor.
Hı hı.
Ama hani çok ücra köşelerde neydi belirsiz bir takım kaynaklardan alınan bilgiler bu kadar sağlıklı olmuyor maalesef veya doğru bilgi ifade etmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, faydalanılan kaynağa oldukça dikkat etmek önemli. Burada e, doğru kaynaktan bilgi alınırsa aslında profesyonel yardıma da eşlik edebiliyor doğru bir şekilde.
Hı hı. Peki e, hocam özellikle performans artırıcı olarak bildiğimiz e, takviye e, ilaçlar, e, ereksiyon problemleri için alınan, e, bilinçsizce alındığı zaman ne gibi zararları olabiliyor? N- neye dikkat etmek lazım?
Şimdi istersen sertleşme sorunu tedavisine genel olarak bakalım.
Hı hı.
Sertleşme sorunuyla ilgili bize hastalar müracaat ettikleri zaman biraz önce de bahsetmiştik. Genç hastalarda psikolojik nedenler ön plana çıkıyor. Ve bu psikolojik nedenler ön plana çıktığımız zaman, çıktığı zaman bizim profesyonel psikolojik destek almamız e, lazım oluyor. E, Eğer ortada bir psikojenik problem yoksa, psikojenik bir komponent yoksa, organik bir patoloji varsa ve sertleşmeye e, olanak sağlayan dokularımıza yeterli kan akışı yoksa veya sinirsel uyarımlarda bir takım problemler varsa, evet biz erektil disfonksiyon, sertleşme sorununun tedavisine geçebiliyoruz. Yani psikolojik tedavinin ötesinde bizim ürologlar veya androloglar olarak kullandığımız basamaklı tedaviye geçebiliyoruz. Bu basamaklı tedavinin ilk basamağını ağızdan alınan ilaç tedavileri oluşturuyor. Bu tedavilere ek olarak vakum ereksiyon cihazları, son dönemde çok popüler olmuş şok dalga tedavisi E S V T'ler, P R P dediğimiz plateletten zengin plazma uygulamaları uygulanabiliyor ilk basamakta. Ağızdan alınan ilaç tedavileri e, herkeste fayda sağlamayabiliyor veya kullanılmaması gereken durumlar olabiliyor. Bunlar neler? Özellikle kalp hastalığı, e, derin e, hipertansiyon problemi olan, birkaç ilaç kullanan veya işte bu şekilde e, kalp performansı yeteri, yeteri kadar bu ilacı kullanmaya uygun olmayan hastalarda bu ilaç kullanıldığı zaman ciddi problemlere, hatta ölüme yol açabiliyor. Dolayısıyla bir takım antihipertansif dediğimiz tansiyon düşürücü ilaçlar, e, bu konunun e, bu konuya engel olan kalp hastalıkları durumunda biz bu hast- ilacı kullanmamaya veya işte önerilen dozda kullanmaya özen göstermemiz gerekiyor.
Hı hı. Oldukça önemli. Yani gidip de ezbere böyle bir e, Erektil bir problem yaşıyorum, gideyim herhangi bir ilacı alayım, eczaneden kullanayım.
Oldukça önemli.
E, sonuçları çok ciddi olabiliyor yani hayat hayati bir e, önem söz konusu.
Çok ciddi. Kesinlikle. Ee, bazen dediğim gibi eczanelerden de geçtim. Bu işte benzinliklerde veya bazı marketlerde de satılabiliyor. Ben hani bunu e, gözümle de gördüm, şahit oldum.
Aa, çok enteresan. Hı hı.
Hani hastalar orada görüp de aldıkları zaman profesyonel öneri olmadan, özellikle bunu saklayan bir takım kişilerde e, bu e, tedaviler bilinçsiz olarak kullanıldığı zaman ölüm bile görünebiliyor.
Hı hı. Evet. Peki e, bu tarz ilaçların mesela alkolle bağlantısı nedir?
Yani şimdi
Alkolle eş zamanlı alındığında nasıl bir e, sonuç, zararlı mıdır?
hı hı. E, her zaman zararlı diyemeyiz. Özellikle düşük dozlarda veya işte e, düzenli kullanılan ilaçların alkolle en azından saati saat olarak arasına mesafe koyduğumuz zaman her zaman zarar görülüyor diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama alkolle beraber biz genel olarak bu medikasyonları önermiyoruz.
Peki.
Veya en azından birlikte alınıyorsa, yani alkolle birlikte tüketiliyorsa, bu medikasyonlar alınıyorsa o zaman zararlı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ee, son olarak hocam seyircilerimize, e, beylere, eşlerine e, önerileriniz nedir? Sağlıklı bir cinsel hayat için ya da bir cinsel işlev bozukluğuyla karşılaştıkları zaman hareket etmeleri adına e, ne önerirsiniz?
Şimdi şöyle, dediğim gibi sağlık, cinsel sağlık sorunları oldukça sık karşılaştığımız problemler. Buradaki en uygun öneri şu olacaktır. Bu böyle bir problemle karşılaştığı zaman endişelenmemeleri gerekiyor ve çift olarak birbirlerine destek olmaları gerekiyor. Bu sadece erkek cinsel sağlık sorunları değil, kadınlarda da görülen bir takım cinsel sağlık sorunları mevcut. E, bu problemlerle karşılaşıldığı zaman çiftlerin birbirine karşı anlayışlı olması gerekiyor. Ve dediğim gibi belli bir süre gözlemi takiben bu süreç devam ediyorsa, bu problem persisten yani sürekli hale gelmişse bu konuda profesyonel yardım almak gerekiyor. Yani en azından profesyonel yardım alma noktasında da çiftlerin birbirini motive etmesi gerekiyor, yardımcı olması gerekiyor. Dolayısıyla profesyonel yardım neticesinde biz büyük ölçüde, e, tabii bazen çözümlenemeyen çok derin hastalar var. Bunlarda tedavi yetersiz kalabiliyor. Artık biraz önce bahsettiğim gibi basamak tedavisinde ilerlere taşıyabiliyoruz bu tedavi yöntemlerini.
Hı hı.
Ama onun haricinde genel olarak toparlayacak olursak bu konuda çiftlerin birbirine karşı anlayışlı olması, sağlıklı bir iletişim ve profesyonel yardımdan çekinmeme başta geliyor önerilerimiz arasında.
Peki cinsel işlev bozukluğunu önlemek için ne yapmak gerekiyor? Sağlıklı bir cinsel hayat için işlevlerin yerinde, e, hani Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı da içeriğinde. Eşlerin daha doyum halinde, mutlu, problemsiz bir ilişki yaşayabilmesi için ne gibi önlemler almak lazım sağlıklı olabilmek için?
Öncelikle iletişim problemlerine girmemeleri gerekiyor. Sağlıklı bir iletişim kurmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunun haricinde diyetsel önlemler çok önemli. Yani hastaların günlük diyet alışkanlıklarını düzenlemeleri çok önemli.
Beslenme de çok önemli bu konuda. Hı hı.
Özellikle lifli gıdalardan veya işte sebze meyveden zengin beslenmeleri veya işte çok alkol tüketmemeleri, sigaradan uzak durmaları bizim için çok önemli.
Hı hı.
E, fakat e, tüm bu önlemlere uymamıza karşın geçirilmiş bazı ameliyatlar, bazı sağlık sorunları bu problemlerle neticelenebiliyor. O konuda da profesyonel yardım almak gerekiyor. Dediğim gibi günlük yaşamda spor, diyet bu anlamda çok önemli. Yani düzenli bir spor, tabii çok ağır sporları da önermiyoruz biz. Düzenli ve rayında bir spor ve diyet önlemleri aynı zamanda bu ilaç tedavileri veya ilaç tedavileri olmaksızın bile bu problemleri çözmeye yeterli olabiliyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katkılarınız için çok değerli bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Elips T V'de Esra Işık Tekiner'le Kozadan Kelebeğe programının sonuna geldik. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla geçecek günler diliyorum. Hoşça kalın.